Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman Ayetleri programında Şura Suresi 44-48. Ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada şöyle bildiriyor. Ve men yudlilillah, Allah her kimi yoldan çıkartırsa fema lehu min veliyyin min ba'di, artık bundan sonra ona bir veli, sahip çıkacak kimse yoktur. Ve teraz zalimine, ve sen zalimleri görürsün, lemma ra'avul azab, azabı gördüklerinde yegulune, onlar şöyle derler. Hel ila maraddin min sebil, geriye dönmeye bir yol yok mu? Değerli izleyenlerim, Allah'ın saptırdığına artık hidayet verecek yok ve onu yola getirecek kimse yok. Allahu Teala durup dururken kimseyi saptırmaz. Allahu Teala hadidir, hidayet edendir, yol gösterendir. Ama bir insan Allah'ın ona verdiği aklı değerlendirmezse, peygamberleri göndermiş, peygamberlerin mesajına kulak vermezse, şeytanın dediğini yapar, nefsinin dediğini yapar, hevasına uyarsa artık onu yola getirecek kimse de yoktur. Ve diğer alemde bu zalim insanlar o azabı görünce tekrar dünyaya gelmek isteyeceklerdir. Ve hel ila maraddin min sebil, geriye dönmeye bir yol yok mu diyeceklerdir. Ama geriye dönmeye bir yol yok. Çünkü insanlar dünyaya bir defa gönderiliyor. Ve terahum yuradun aleyha, görürsün ki onlar cehenneme arz ediliyorlar. Haşiine minezzül, zilletten ürpermiş bir vaziyette, titrer bir vaziyette. Yanzurune min tarfin hafi, ve nasıl ki idam edilen, kılıçla idam edilen bir kimse kılıcın üzerine gelişine dehşet içerisinde bakar. Onlar da benzeri bir bakışla ateşe, azaba doğru o şekilde bakarlar. Ve gâlellezîne âmenû, iman edenler şöyle derler. İnnel hasirin ellezîne hasiru enfusehum ve ehlihim yevmel kıyame. Gerçek anlamda hüsranda olan, zararda olan kimseler kendilerine ve ailelerine kıyamet günü yazık etmiş olan kimselerdir. Yani gerçek anlamda zarar, gerçek anlamda hüsran hem kendini hem de ailesini, çoluk çocuğunu manen perişan edenlerdir. Ela innaz zalimin fi azabin mukim. Dikkat edin, Zalimler devamlı bir azabın içindedirler. Buradaki devamlı azap dünyayı da içine alan bir azap şeklinde düşünülebilir. Yani zulüm eden bir insan, zalim olan bir insan iç dünyasında aslında devamlı vicdanı onu rahatsız eder ve iç dünyasında manevi bir cehennem halini yaşar. Diğer alemde de mücessem maddi cehennemle karşı karşıya gelir. وَمَا كَانَ لَهُمْ مِنْ اَوْلِيَاءَ يَنْصُرُونَهُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Onlar için Allah'ın dışında onlara yardım edecek veliler de yoktur, yardımcılar yoktur. وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهِ, Allah kimi saptırırsa فَمَا لَهُ مِنْ سَبِيلٍ, artık o kimse için herhangi bir yol yoktur. Artık onun için yollar bitmiştir, tükenmiştir. Allah'ın yoldan çıkartmış olduğu için herhangi bir kurtuluş ümidi kalmamıştır. Tabi ayetteki bu keskin ifadeleri insan okuduğunda şöyle düşünebilir. Nice insan var ki pek çok böyle günahlar içinde hayatları geçti ama zamanla kendilerine hidayet nasip oldu. Bu ayetleri o zaman nasıl anlamak gerekir? Değerli izleyenlerim, elbette bir insan pek çok günahlara girmiş de olsa ona yine bir kurtuluş ümidi, bir çıkış yolu vardır. Ama ayette anlatılanlar artık yollarını bitirmiş olanlar. İlmi ilahide artık dalalet üzere, küfür üzere ölmeleri mukadder olanlar. Şöyle ifade etmeye çalışayım. Mesela demir paslandığında ateşte ısıtılır, soğuk suya batırılır ve bir çelikleme yapılır. Bunun neticesinde üzerindeki paslar gider ve o paslardan kurtulmuş olur. Ama düşünün ki bir demir her tarafı pas haline almış. Artık bunun çelik haline gelmesi mümkün değildir. Onun için çelik olmak artık söz konusu olamaz. Bu manada değerlendirilebilir. Bir kısım insanlar var, evet kurtulabilirler. Büyük günahlar içinde de olsa kurtulabilirler. Ama bir kısım Firavun gibi, Nemrut gibi, Ebu Cehil gibi, zamanımızda benzeri kimseler gibi o durumda olanlar artık bunlar için bir kurtuluş yoktur. Onlar tamamen küfrü tercih etmiş, orada saplanıp kalmışlardır. İstecibu li rabbikum, Rabbinize icabet edin. Min gable en ye'tiye yevmun la maradde lehu minallah. Şöyle bir gün gelmezden önce artık Allah tarafından tekrar bir geriye dönüş yok. Allah tarafından tekrar geriye dönüşün olmadığı bir gün gelmeden Rabbinize icabet edin. Vefat ile beraber artık kafir insan kalmayacak. Ölen herkes en dehşetli bir kafir de olsa inandım diyecek. İnanmamak zaten mümkün değil.
Diyelim meleklere inanmayan bir insan Azrail'i gördüğü zaman ben inanmıyorum diyemez. Gözle gördüğü bir şey olacak. Ama artık imtihan bitmiştir. Onun geriye dönmesi söz konusu değil. İşte o gün gelmeden evvel, can boğaza gelmeden insanların Allah'a icabet etmesi, Allah'ın davetine uymaları gerekiyor. مَا لَكُمْ مِنْ مَلْجَئٍ يَوْمَئِذٍ, o gün sizin için bir melce, sığınak yoktur. Ve مَا لَكُمْ مِنْ نَكِيرٍ, ve sizin için o gün yaptıklarınızı inkar etmek de mümkün değildir. Yani dünyada bazen olur ki insan bir şekilde düşmüş olduğu sıkıntılı bir durumdan kurtulabilir. Hapse girer, diyelim oradan bir çıkış yolu olur, kaçar veya hafifletici sebepler olur, kurtulur. Ama diğer aleme gidildiğinde o cehennemden bir kurtuluş ümidi yok. Öte yandan ben bu hataları işlememiştim, küfre girmemiştim, zulmetmemiştim gibi demesinin de bir imkanı yok. Çünkü şahitler var. Kendi azaları şahit, melekler onun yaptığını kaydetmiş ve hepsi kayıt altında. Böyle olunca diğer alemde bunları inkar etmek söz konusu olmayacak. Fe in a'radu, eğer onlar yüz çevirirlerse fema arsalnake aleyhim hafiza, ey peygamber biz seni onlara bir bekçi olarak göndermedik. Yani sen Allah'ın dinini tebliğ edersin. Bunun neticesinde onların bir kısmı inkar edebilir ve taşkınlıklarda bulunabilir. Ey peygamber, sen illa onların başında bir bekçi değilsin. Sana düşen görev tebliğde bulunmaktır. İn aleyke illel belâg, sana düşen ancak tebliğdir. Ve inna izâ ezaknel insâne minna rahme feriha biha. Biz insana katımızdan bir rahmet tattırdığımızda bununla ferahlanır. Yani rahmeti tattıran Allah'tır. Bir genişlik veren, imkana kavuşturan Allah'tır. İnsan bu şekilde genişlikte olmaktan, rahat şartlarda olmaktan memnun kalır ve bununla ferahlanır. Ve in tusibhum seyyi'e, eğer kötü bir hal ona dokunacak, isabet edecek olursa bima gaddemet eydihim, kendi yaptıklarının bir karşılığı olarak, ellerinin takdim ettiği şeyler olarak bir musibete maruz kalacak olursa fe innel insane kefur, insan o zaman gerçekten çok nankörlük yapar.
Yani Allah'ın nimetlerini unutuverir ve Allahu Teala ona o kadar nimet vermişken, daha önceki hayatı sağlıkla, nimetlerle geçmişken bunları unutur ve ileri derecede bir nankörlüğün içine girer. Yani sanki Allah ona bir nimet vermemiş gibi, daha evvelinde sağlık, afiyet gibi şeyler vermemiş gibi bunları inkar etmeye başlar. Peygamberler içinde Hz. Eyyub Aleyhisselam bir sabır kahramanıdır. Eyyub Aleyhisselam işte bir imtihan olarak malını mülkünü kaybediyor, sağlığını kaybediyor ve bir miktar o hastalıklar içerisinde hayatı devam ediyor. Öyle ki vücudundan böyle bir takım kurtlar çıkacak, kurtçuklar çıkacak bir hale gelmiş. Hanımı diyor ki, bey diyor, sen Allah'ın sevgili bir kulusun, peygamberisin. Allah'a dua etsen Allah sana sıhhat, afiyet verir. Yani niye dua etmiyorsun? Bunun üzerine Hazreti Eyüp diyor ki, hanımım diyor, ben ne kadar zamandır sağlıklı bir şekilde yaşadım? Diyor 80 yıl, 80 yıldır sağlıklı bir hayatın oldu. Bunun üzerine Hazreti Eyüp diyor ki, işte bir miktardır hastayım diye hemen böyle halimi Allah'a şikayet etmek bana ağır geliyor diyor. Allah bana o kadar uzun süre sağlık vermiş, az bir zamanda da biraz bir rahatsızlık vermiş. Bundan dolayı feryat-ı figan etmek bana yakışmaz diyor. Gün gelip de artık o vücudunda meydana gelen rahatsızlıklar ibadetine zarar verir hale geldiğinde o zaman Allah'a dua ediyor. Rabbi inni messeniye durru ve ente erhamur rahimin. Ya Rabbi, zarar artık bana dokundu, bana ilişti. Sen ise erhamur rahiminsin. Yani merhametlilerin en merhametlisisin. Ya Rabbi sen bilirsin diyor. Yine de sağlık ver tarzında doğrudan onu da söylemiyor. Ve ente erhamur rahimin. Sen erhamur rahiminsin diyor. Cenab-ı Hakk'a havale ediyor. Ve Cenab-ı Hak da ona yerden çıkan suyla şifa bahşediyor. Hazreti Eyüp o hastalıktan kurtuluyor. İşte her birimiz hayatımız boyunca genelde hayatımız sağlıklı geçer. Ama zaman zaman insan hayatında musibetler, sıkıntılar, hastalıklar veya ekonomik kriz gibi durumlar, bu gibi şeyler söz konusudur. Elbette bu gibi durumlarda da insan sabretmesini ve şükretmesini bilmeli. Kur'an-ı Kerim'de sabbar şekur, likülli sabberin şekur gibi ayetlerde çokça sabreden, çokça şükreden Bu iki özelliğe dikkat çekiliyor. Yani insanın zorluklar karşısında sabretmesi bir esastır. Nimetlere mukabilde şükretmesi esastır. Bunlar dini hayatı yaşamamızda çok güzel ölçüler. Hayat toz pembe bir hayat değildir. Hayatta zorluklar da vardır. Bu zorluklara mukabil sabretmesini bilmeliyiz. Allahu Teala'nın bize vermiş olduğu sabır kuvveti eğer yerinde kullanırsak bütün musibetlere, sıkıntılara kafi gelebilir. Ve mesela bela geldiğinde tevekkül ile bela yüzünde gülmek insanı rahatlatır ve hatta büyük zatlar o şekilde belalardan adeta lezzet alır hale gelmişler. Musibetlerin tenevvü'ü onlar açısından musikinin nameleri gibi olmuş ve adeta onlardan lezzet alır hale gelmişler. Mevlana Celaleddin Rumi bir beytinde şöyle diyor. Allah elest dedi, sen de bela dedin. Yani Allah ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Sen de bela, evet sen bizim Rabbimizsin diye cevap verdin. Durum böyleyken taraf ilahiden bir bela gelmişse niye şikayet ediyorsun diyor. Yani oradaki bela ifadesi evet anlamında. Türkçe'de bela dediğimizde Arapça menşeli bir kelimedir. Bunu çağrıştırdığından güzel bir söz oyunuyla Mevlana bunu nazara veriyor. Sen ta ezel canibinde bela dedin. Allah da şu dünyada elbette bir takım belalar gönderiyor. Bu da bir imtihandır. O halde ezel canibinde tuttuğun, verdiğin sözü tutman lazım ve belalara sabırla mukavemette bulunman, sabırla karşılaman gerekir. Öte yandan bir hadiste şöyle ifade edilir. El mümin belevi, yani mümin belalara da müptela olur. Yine bir başka hadiste şöyle anlatılmıştır bu. Eşeddün nâsi belâen el enbiya. En fazla belaya maruz kalan başta peygamberlerdir. Sonra diğer Allah'ın sevgili kullarıdır. Demek ki Allahu Teala en fazla belayı, musibeti en sevdiği kullara veriyor. Hani şöyle kullanılır, şöyle bir ifade vardır. Debbağ sevdiği deriyi yerden yere vururmuş. Yani debbağ dericim derinin kalitesinin artması için onu yerden yere vuruyor. Böylece o derinin kalitesi artıyor. İnsan şu dünyada bir takım çiğ hareketleri olan bir varlık. Hemen bir anda olgunluğu kazanmak da kolay bir şey değil. Başımıza gelen bir takım sıkıntılar, musibetler, çileler, bunlar insanı olgunlaştırıyor. Hayatta zahmet görmemiş bir insan iyi bir olgunluk seviyesi yakalayamaz.
İşte şartlar ne olursa olsun, nimet de gelse, bir takım sıkıntılı haller de gelse bunlara mukabil insan gereğini yapmalı. Nimet dalgası estiğinde elhamdülillah şeklinde mukabelede bulunmalı. Musibet dalgası, sıkıntılı haller dokunduğunda buna da sabırla mukabele etmeli. Bunu yapabildiğinde adeta hani bir gemi düşünelim. Rüzgar nereden eserse essin yelkenlerini iyi değerlendirebiliyor. Usta bir kaptan var ve böylece hedefine doğru rahatlıkla gidiyor. Bizim hedefimiz saadeti dareyn, dünya ahiret saadeti. Bunu elde edebilmek için de sabır kuvvetini, şükür kuvvetini yerli yerinde kullanmak lazım. Normalde esas olan şükürdür. Ama zaman zaman da bir takım sıkıntılarla muhakkak karşılaşıyoruz. Bu sıkıntılara mukabilde sabretmek bir esastır. Ve insan sabrettiğinde Allah nezdinde derecesi artar ve sabırla manevi mertebeleri kat eder. Ve Kur'an-ı Kerim'de Vel Asr en kısa surelerden birisi. Burada ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. Birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler. Demek ki birbirimize hakkı tavsiye etmek, doğru olanı, gerçek olanı tavsiye etmek, bir de birbirimize sabrı tavsiye etmek bir esas. Bunlara riayet ettiğimizde hayat yolculuğu daha bir anlam kazanır ve başımıza gelen sıkıntılı haller aleyhimize değil lehimize bir hale dönüşür. Krizden fırsat çıkarmak gibi ifadeler kullanılır. Onun gibi normalde nice insanların zarar gördüğü şartlarda biz bunu lehimize çevirebiliriz ve sevap yönüyle sevabımızı artırabiliriz. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Müminin hali ne güzeldir. Eğer bir zahmete maruz kalsa sabreder, sevap kazanır. Bir nimetle karşılaşsa şükreder, yine sevap kazanır. Demek ki nimetler de gelse sevap kazanabiliriz. Bir takım zahmetlerle de karşılaşsak sevap kazanabiliriz. Cenab-ı Hak bizi daima bu şekilde karını bilen ve olaylara karşı tavrını Kur'ani ölçülerde ortaya koyabilen bahtiyarlardan eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.